Herkese merhaba. Mayıs ayının son işlem haftasında uluslararası hisse senedi piyasalarında baktığımızda yükselişlerin gerilemeye başladığını, 4200 direncinin S&P'de aşılamadığını, kısa süreli aşılıp altında kalındığını gördük. Bunlara sebep olarak da birkaç faktör var tabii ki. Bu hafta içerisinde özellikle Fed'de oy hakkı olan yetkililerin, başkanların konuşmaları vardı. Brainard konuşmasında kısa vadeli olarak normale dönüşle aşılamaların iyi gitmesiyle birlikte talep fazlalığı olacağını, bu sebeple de arz sıkıntılarının sebebiyle de kısa vadeli enflasyonun artabileceğine işaret etti. Ancak Fed'in uzun vadeli enflasyon hedeflemesine dikkate aldığını, kısa vadeli enflasyon baskısının uzun vadeliye etki etmesi durumunda gerekli politikaların, araçların uygulanabileceğini söyledi. Bu da faiz artırımına işaret etti ya da sermaye azaltımına. 120 milyar dolarlık biliyorsunuz aylık Fed'in sermaye alımı var. Bunların azaltımına işaret etti. Aslında çok itidalli bir konuşma yaptı. Dün diğer bir Fed yetkilisine baktığımızda Quarles konuşmasında ekonominin büyümesinden oldukça olumlu yaklaştığını ve umutlu olduğunu belirtti. İstihdam, ekonomik büyüme ve enflasyona göre hareket edilmesi gerektiğini ve önümüzdeki aylar içerisinde tapering yani sermaye azaltımlarının konuşulabileceğini açıkça ifade etti. Burada baktığımızda piyasanın beklentileri veya Fed yetkilerinin, oy hakkı olan Fed yetkililerinin faiz arttırımı projeksiyonlarında 2023'ten önce Fed yetkilerine göre ortalamada 2023'ten önce bir arttırım beklenmiyor. Ancak ve ancak bu arada %0.25'in üstünde mesela 2022'de 4 yetkili. Bu tarafta da baktığınızda 7 yetkilinin arttırıma işaret ettiğini görüyoruz 2023'te. Ve Fed faiz vadelilerine baktığımızda da, Fed Fund Future'lara baktığımızda da bu oranların daha önce 2022'den itibaren artırıma gidilebileceğine işaret ediyor. Dolayısıyla piyasada bir ısınma var. Sermaye desteğinin, sermaye alım desteğinin azaltılabileceği, faizlerin artırılabileceğine işaretler var. Dolayısıyla buradaki seyir ısınmaya yol açıyor. Bu açıklamalarda ekonominin normale dönmesi, ısınmanın olmasıyla birlikte Fed'in de destek veremeyeceğine işaret ediyor, desteğini çekeceğine işaret ediyor ve endeksler geri çekilme yaşıyor. Teknik olarak da baktığımızda S&P'ye, S&P'nin yılbaşından bu yana %11.7 artıda olduğunu görüyoruz ve seyrine baktığımızda 4200'ün üstünde zorlandığını ve artık göstergelerin yavaş yavaş bir düzeltmeye yol açabileceğine işaret ediyor. Burada 4100 seviyeleri önemli olacak ilk destek olarak. Sonrasında da bir yıllık seviyede analistlerin beklentisi 4400-4500 seviyeleri. İlk etapta bir gerileme, piyasanın şoku alması ve Endekslerin düzeltme yaşaması çok olumsuz olmayacaktır. 4000 seviyeleri veya 3977 seviyelerinin altına inmediği sürece sağlıklı seyir devam edecektir. Burada yatırımcıların düşüşe karşı düşüş opsiyonlarıyla kendilerini hedgelemeleri, sigortalamaları önemli olacak. Bir kısım portföylerinde altın bulundurulması önemli olacak. Zaten altın bir toparlama içerisine girdi. 1900'lerin üstüne çıktı. 1900'lerin üstüne de çıktığı için zaten burada baktığımızda altının seyrine 1900'lerin üstü olumlu, ancak ve ancak 1870'in altına inmesi sıkıntılı olabilir. Peki bu hareketlenmelerde sıkıntı başka neden kaynaklanabiliyor? Kripto para piyasalarında da bir giriş olduğunda sıkıntılar yaşıyoruz. 64 bin, 65 binler seviyesinden Nisan ayında zirvesinden geri çekilmeler yaşanınca hisse senedi piyasalarına biraz daha giriş veya altına daha güvenli liman sayılan altına girişler artmıştı. Şimdi burada yine Bitcoin tarafında 200 günlük ortalama 40.600'ler seviyesi. Buranın altında kaldığı sürece ve düşüş devam ettiği sürece hisse senedi ve diğer taraflardaki girişlerde sorun olmayacaktır. Altına girişlerde veya sabit getirililere girişlerde. Ama buranın üstü 43 binlerin üstüne geldiğinde Bitcoin ve altcoin'lerin artışı, piyasanın oraya kayışı devam ederse bu bir tehlike, bir uyarı olarak algılanmalı. Aynı zamanda 10 yıllıkların seviyesi nerelere geldi? %1.58'lerdeyiz. Bu zaman zarfında Mayıs'ta görüyorsunuz 1.70'lerin üstünü denedik. 1.65'lerin 1.68'lere gördük. Buradaki seyir bir düşüşe işaret ediyor ve piyasayı rahatlatacak gibi gözüküyor. 1.53'ler ve altında kaldığı sürece, yani 1.60'ları çok aşmadığı sürece çok sıkıntımız yok ama kısa vadeli enflasyon baskı yaratabilir. Buradaki bu noktaya dikkat etmekte yarar var. 10 yıllıkların seyrine dikkat etmekte yarar var. Ona göre yatırım yapmakta yarar var. Çünkü enflasyon verisi geldiğinde görüyorsunuz %0.2 önceki beklenti ve %0.6 beklenti %0.6'da önceki veriye göre %0.8 açıklanmıştı. O zaman bir ısınma olup piyasaları etkilemişti. Şimdi biz burada baktığımızda bugün ve yarın ekonomik verilere baktığımızda dayanıklı mal siparişleri gelecek, haftalık işsizlik verileri gelecek. Onun dışında konut satışları verileri önemli olacak. Gerileme var gibi çok fazla hareketlilik olması ısınmaya yol açabilir. O sebeple zaten size gösterdiğim gibi hem altın hem petrole baktığımızda petrolde de ısınmalar var ve yükselişler var. Yani ekonomiyi hep ısıtacak hareketler var. Ekonomiden olumlu beklentiler olduğu için. Buradaki seyirler önemli olacak. Peki ne durumda hareketlilik endeksi, volatilite endeksi CBOE'nin? Oraya baktığımızda 20'nin altındayız. Bu da aslına bakarsanız 20'nin altından çok fazla aşağılara indiğinde son bir yılın en dip noktalarına yaklaşmış durumdayız. Yani burada 16'lara ve onun altına inmeye başladığında bir düzeltme izleyebiliyoruz. Bakın buradaki seyirler gibi birçok kez normalleşme sebebiyle yukarı çıkışlar olabiliyor. Oradaki hareketlere de dikkat etmekte yarar var.
Düşüşler, aşırı geri çekilmeler VIX endeksinde piyasalarda tedirginliği arttırabiliyor. Ona dikkat edildikten sonra da yatırımlarda hedge'li bir şekilde gidildikten sonra çok sıkıntı olmayacaktır. Bu şekilde ayı bitirmek üzereyiz. Yarın da son gün, pazartesi günü Amerika kapalı, İngiltere kapalı. Dolayısıyla haftanın son iki iş günündeyiz. Ona dikkat etmekte yarar görüyoruz. Herkese iyi günler.